Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Baran Dilan'ın gidişine üzülürken ne yazık ki Dilan eli kolu bağlı bir şekilde metruk bir yerde tutulmuş vaziyette. Biz Dilan'ı Derya'nın kaçırdığından eminiz. Birazdan detaylarıyla paylaşacağım arkadaşlar. Dilan'ı kaçıran kişi bizzat Derya. Ancak Hasan'ın da burada parmağı olabilir. Yani Derya'ya yardım eden kişi Hasan olabilir. Bu arada Seyit de Dilan'ın başına bir şeyler geldiğini anlıyor. Peki ama Dilan Seyit'e nasıl haber verdi? Ya da Seyit'le buluşacak mıydı? Ve Seyit buluşmaya gelmediği için Dilan'la ilgili farklı şeyler mi düşünmeye başladı? Yani Dilan gelmeyince başına bir şey geldiğini mi düşündü? Baran da yine konak içerisinde o gitti diyerek işte Dilan'ın gidişini kutluyor kendince. Daha doğrusu konaktakilerin bu duruma sevineceğini zannediyor. Ancak Azade'nin farklı bir tepkisi oluyor. Senden müsaade almadan nasıl gider şeklinde. Yani burada Azade aslında Baran'a sen erkeklik yapman gerekiyor. Yani senin erkeklik yapman lazım. Senden habersiz hiçbir yere gitmemeliydi. Bu özgürlük meselesi de nedir falan demeye getiriyor. Tabii Baran sinirli bir şekilde odadan çıkıyor ama muhtemelen gelecek bölümlerde bu durum Dilan açısından yine sıkıntı yaratacak. Yani Dilan artık kendi başına hareket edemeyecek. Bu arada Cevriye ve Cevdet'in de yine park civarında bir sahnesi var. Cevdet elinde bir kartla doktorun yanına gitmeleri gerektiğini söylüyor ama Cevriye o kartı denize fırlatıp çok gitmek istiyorsan sen git diyerek tepkisini gösteriyor. Cevriye'nin bu durumu değişmeyecek, bir süre daha bu şekilde devam edecek. Bu arada Baran Dilan'ın küpesini almadığını fark ediyor. Onun için çok değerli olduğunu söylemişti. Tabii bu küpeyi almadığını fark edince bir şeylerden şüpheleniyor. Yani demek ki Dilan gitmemiş olabilir mi? Ya da çok değerliyse bu küpeleri niye yanında götürmedi şeklinde Dilan'ın gitmediğine dair kafasında soru işaretleri beliriyor. Dilan da ne yazık ki eli kolu bağlı bir şekilde oracıkta birinin onu kurtarmasını bekliyor. Tabii Baran karşısında Doktor Metin'i görünce tamamen şok oluyor. Çünkü Baran Metin ve Dilan'ın beraber gittiğini zannediyordu. Aynı uçakta Viyana'ya gittiklerini zannediyordu. Metin'i karşısında görünce büyük bir şok atlatıyor ve işte buradan itibaren Baran Dilan'ı sorgulamaya başlayacak. Yani Dilan nerede? Acaba ne oldu Dilan'a şeklinde ve Dilan'ı kurtaracak. Bakın, Dilan'ı kaçıran kişinin Derya olduğunu şuradan anlıyoruz. Ayak yapısı bir kadının ayak yapısı. Sadece ayaklar değil, Ele dikkat edin lütfen. Yani bir erkeğin elinin bu kadar kılsız olması herhalde muhtemel değil yani. Yani benim bile çok yok ama yine görünüyor <laughs> yani elimi kaldırdığımda falan ufaktan böyle erkek olduğum anlaşılıyor. Yani bu kolun bayan olduğunu herkes anlar değil mi? Tabii şeyin de yapmacık olduğunu anlıyoruz bu hani sopa şeklinde köpükten yapıyorlar ya. Hani vurduğunda incitmesin diye. İşte burada muhtemelen kaçırılmadan önceki sahne burası ya da kayboldu bir yerlerde. Hani konumunu bulmaya çalışıyor, birilerine haber vermeye çalışıyor ya da Dilan burada telefonuyla mesaj atmış olabilir. Belki babasına mesaj atmış olabilir ve babası da o yüzden hani onunla ilgili, hayatıyla ilgili endişe duyuyor. Ya da inşallah Baran'a falan mesaj atmıştır ya da Metin Hoca'ya. Bir şekilde Dilan'ın orada kurtulacağına eminiz. Çünkü başına bu olay gelmeden önce birilerine mesaj atmış olabilir, görüntü göndermiş olabilir. Bakın tam o anda Derya arkasından gelip indiriyor o köpük sopayı ve Dilan kızımız da sere serpe yerlere böyle seriliyor. Tabii Baran babasıyla dertleşiyor ama babanla dertleşeceğine şu hani Karabey Karabey diye soyadını verdiğin Dilan Karabey deyip durduğun Dilan'ını kurtarmaya bak diyoruz biz. Odunluk yapma lütfen, Dilan'ı kurtar. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Ali Gayev arkadaşımız selam, geçen bölüm Dilan ağaca sarılıp ağlıyordu. Baran görünce o ağaca sarıldığı gibi sarılmadı bana diyecek sandım. Bu yoruma çok güldük. Allah da sizi güldürsün. Elnare arkadaşımız merhaba, İsrail'den herkese selamlar. Bu diziyi çok beğendim ama Derya'yı boğmak istiyorum demiş. Azerbaycan'dan selamlar. Derya pisliğini boğasım geliyor. Cevriye'nin çocuğu olsun yazıktır. Kudret Bey tez sağ olsun. Gerçekler düze çıksın demiş. Gülbeste arkadaşımız Azerbaycan'dan çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkürler. Hep dizi yorumlarını siz anlatın demiş. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Yabancı bir arkadaşımız diziler neden bu kadar kısa? 2-3 yeni bölüm sürecek zaman yok. Şimdiden bitti demiş. Azade nasıl anlayacak bileklikten Dilan'ın yayını olduğunu? Şöyle hani belki de Dilan'ın annesinden kalma bir bilekliktir ve Azade'de de aynısı olabilir. Yani kardeşinin kızı olduğunu bu şekilde anlayabilir. Dursun Durmaz çok güzel yorum yapıyorsunuz. Yüreğinize sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Yusuf arkadaşımız Metin Hoca Derya'nın oyununa geldi. Baran düşman içeride, sen onları konaktan gönder. Sahip arkadaşımız Dilan Baran'ı aniden öpsün. Evet, bu da olabilir aslında. Hani aşkına inandıracak demiştik ya, aniden öpebilir. Çok güzel bir dizi. Kaçırmıyorum. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Gülşah arkadaşımız ne zaman böyle göreceğiz? Derya çok oluyor çıksın demiş.
Gülistan arkadaşımız merhaba. Biz de bu diziyi çok seviyoruz ve keyifle izliyoruz. Çok güzel bir dizi demiş. Lütfen yorumlarımı yayınlar mısın demiş Sultanov arkadaşımız. Tabii ki. Suna arkadaşımız kolye değil künye yani bileklik Baran'ın bulduğu demiş. Sultanov arkadaşımız yemin ederim Derya'dan gına geldi. Umarım Metin'le Esra ikisini bir araya getirir. Derya'nın da morarmasıyla kalır. Bence Baran'ın Dilan'a karşı bu kadar katı davranmasının sebebi onu kıskanması ve bunu hem kendine hem de ona itiraf edememesi. Metin'in Dilan'a karşı korumacı tavrını görüp hiçbir şey söyleyememesi, Metin'in Dilan'a aklına girip Baran'dan uzaklaştırmaya çalışacağından, Dilan'ın şimdi değilse bile bir gün yurt dışına gitmesinden ve onu tamamen kaybetmesinden korkuyor. Ama bunları içine atıyor, gizlemeye çalışıyor, inkar etmeye çalışıyor. Öyle yaptıkça da istemeden Dilan'a patlıyor. Sence haksız mıyım? Çok haklısın. Cevriye'nin yaşadıkları zor şeyler. Bir kadın olarak çok iyi anlıyorum. Umarım Metin Derya'nın oyununa gelmez. Hasan'ın yaptığını görmese bile serumdan şüphe ettiği gibi Sudan da şüphe edebilir. En azından Dilan Baran'dan önce uyanıp banyoya giderken bile adam kafayı yiyor. Kaldı ki yurt dışına gitmesine müsaade etmesine. Böyle bir şey asla izin vermez. Bence bileti Metin Hoca'ya verecek. Uçak sahnesi de Baran bileti görüyor. Muhtemelen Dilan'a bir şey demeyecek. Çünkü nasıl tepki vereceğini görmek istiyor. Bileti gördükten sonra hava almak için dışarı çıkacak. O zaman da uçak geçecek. İçinden acaba şimdi değilse bile bir gün beni terk edip gidecek mi? O uçağa binecek mi diye düşünüyor. Olabilir. Babam iyileştikten sonra, kan davası bittikten sonra Dilan gidecek mi, beni bırakacak mı diye aklından geçiriyor olabilir bence o uçak sahnesinde. Çünkü yurt dışı konusu açılmaya başladığından beri Baran'ın içinde korkular var. Dilan'ın gitmesinden çok korkuyor. Evet, çünkü ona aşık oldu. Çok güzel bir bölüm izledim. Allah razı olsun ama bu Derya lütfen, böyle çirkin insanları görünce sinirlerimiz geriliyor. Böyle insanlara lanet olsun demiş. Amin, tüm oruçlarınızı Allah kabul etsin demiş bir arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Dilan Karadeniz, hangi günler var? Hafta içi her gün. Derya sinirimizi bozdu demiş Emin arkadaşımız. Çok güzel anlattınız. İçimiz rahat etti. Fırat çok eğlenceli. Derya'ya haddini bildiriyor. Hep iyiler olmasa arkadaşlar arasında Cinderella gibi kötüler de olmalı demiş Gülcan. Yabancı bir arkadaşımız Cihan ve Zümrüt'ün birlikte olacağını düşündüm. Yani hani biz de düşündük bir ara ama şimdi değil, uzun vadede. Azerbaycan'dan sizlere selamlar olsun, devamı gelsin demiş. Çok çok güzel dizi. Aşktan vazgeçmek olmuyor. Oyunculara aferin. Baran'ın senaryosu olması güzel. Dilan'da da sözleri demesi çok muhteşem. Biraz okuyamadım ama inşallah demiş bir arkadaşımız. Zarin arkadaşımız güzel bir emoji göndermiş. Nata arkadaşımız Dilan sınıra uçmaz, Baran ile kalır. Allah aşkına Derya'yı da cezalandırın. Her şeye burnunu sokuyor. Yüreğimizi sinirimize yeter demiş. Çeviri yaptık da biraz garip olmuş ama anladınız siz. Bu bölüm iyiydi. Baran Dilan'a kaygıyla yanaştı. Çok kibarlık etti. Dilan Baran'dan gözlerini çekemiyor. Derya yine arayı karıştırıyor. O konaktan gitse Dilan mutlu olur. Analiz için teşekkürler demiş Refik arkadaşımız.
Eray Türker'i, Metin Hoca sen de boyundan büyük işe kalkıyorsun. O Dilan'ın o Baran'ın meselesi. Sen hastanla meşgul ol demiş. Çok sevdim bu diziyi. Metin Hoca'ya ne oluyor? Bilet yolluyor. Saçmalık demiş. Şu Derya yeter. Bir insan bu kadar mı kötü olur? Yazıktır demiş bir arkadaşımız. Bu Derya'yı neden kovmuyorsunuz? Çok sağ olun. İzahınız çok iyi demiş. Gerçekten Derya gitsin, Metin Hoca da haddini bilsin. Sana ne Dilan Baran evliliğinden, karışma sen. Kudret Bey'in tedavisine bak. Çok güzel bir dizidir. Dizimen Azerbaycan'dan selamlar demiş. Teşekkür ederim. Metin Bey'in Dilan'a sahip çıkması, Dilan'ın adına sevindim. Yazık kız, bari gelecek bir evi yiyesi olur. Yazık kız demiş. Baran kabalıktan kibarlığa geçti bu bölüm. Baran Dilan ayrılacakmış. Baran Dilan'ın ailesini yanına gönderecekmiş. Bu gibi haberler doğru mu? İlerleyen bölümlerde tabii ki de Derya aileye büyük bir bela açacak. Baran ile yapılan şirket anlaşmasıyla olacak. Bu da Dilan destekçi olup bu olayı çözecek muhtemelen. Umarım senarist kötü bölümler yaşatmaz. Hasan kötü işlerine devam etmez. Derya yaptığı kötülüklerden kurtulsun. Hanife cezasını çeksin demiş. Güzel sesiniz için teşekkürler. Orucunuzu da Allah kabul etsin. Biz izleyiciler için konuşuyorsunuz demiş Elvin arkadaşım. Tabii ki ne demek. Allah sizden de razı olsun. Güzel yorumlarınızı görünce çok mutlu oluyorum. Yaşar Ahmet kardeşimiz güzel bir kalp emojisi atmış. Bence fark etmeyecek ama suyu çarpıp dökecek, Dilan gitmeyecek biliyoruz demiş. Selam, çok güzel anlatıyorsunuz ve sizin söylediklerinize inanıyorum. İnşallah dediğiniz gibi olur. Baran Dilan sahnesi çok olsun. Bıktım yan karakterlerden demiş. Şeyda arkadaşımız Dilan gidecek mi? Gitmiyor ama kaçırılıyor. Ferit arkadaşımız inşallah abi dediğin gibi olur. Kudret amca o suyu içmez. İnşallah söylediklerin doğrudur kardeşim demiş Ethem kardeşim. İnşallah. Derya'nın dili tutulsun inşallah. Bir daha konuşamasın, sevenleri ayırmasın. Baran ve Dilan demiş Ali arkadaşımız. Rahime Bozkurt biz de inandık aynı yataktalar demiş. Baran ve Dilan hoşbeşt olsun demiş. Dilan ve Baran'ın artık aynı yatakta uyuması gerekiyor demiş bir arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.